Merhaba arkadaşlar, bugün size çok eski bir asansör göstereceğim. Bakın nasıl olacak. Şöyle ışığımızı yakalım. Heh. Geliyor. İç kapısı olmayan çok bakımsız ve bakımsız demeyeyim de bakımı her zaman yapılamayan çok eski bir asansör göstereceğim size. Bakın. Böyle. Bakın karşıda aynası bile yok. Çıkıyoruz. Baksanıza ne kadar güvensiz ve tehlikeli. Videomuz böyleydi arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.